Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bana Eticin çıktı. Eticin. Bir dakika bekliyorum. Her zamanki gibi. Evet. Bir dakika doğru. Savaş topu. Nerede savaş topusu? Hmm. Soygunun geldi. Şimdi neyi seçsem? Crow'u seçtim maksimum seviye. Ben de arkadaşım da Janet. Şeyi seçmiş, neydi adı? Ems. Ben de Leon'u seçtim. on bir seviye olduk hepimiz. Tek benim hiper şarjım yok. Hiper şarj almayı düşünmüyorum. Zaten yanında niye çekici şeyi kullanıyorsun ki? Oh, hiç sıçramamış.
Eymen İkra. Eymen.
Ben yokum zaten değil mi? Hiç beni çağırma.
Hadi Zeynep gel.
Çekiyorum. Evet, şu anda aynı yere vurdu. Oha, ikinciyi de vurdu ama Janet o hiper şarjı oldu. Hayır hayır hayır.
Eymen hadi gel.
Kaybettik ilk maçımızı.
Flex. Saat on beş elli dokuz, yani üç elli dokuz olarak geçiyor. Ödül avı. Jackie, şey, Edgar, ben de bu kombaya Chester yakışır dediler arkadaşım. Evet. Edgar, Jackie, Chester. Yes, go go. Jackie iyi oynadığını sanıyorum. Nanda Jackie. Ama hemen öldü. Bir Jackie öldürdü, havalara girdi. Daha göreceğim varsa göreceğin de var. Kim söylemesin yüksek canlı olanlar. Gel gel. Gitme gitme. Jackie ölme Jackie. Jackie ölme. Ölme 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 ölme. Ölmene hiç göz koyamayız. Diplerine kadar gittim. Ama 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 ama. Beni şey yapmasaydı, dondurmasaydı kesinlikle alırdım. Doğru beş dakika oldu. beş dakika önce açtım yayını. Ödül avı geldim. Ve hangi harita? Emz. Arkadaşım Kit seçti. Kit. Yine sıfır kişi seçildi. I'm in here for the trophies. Time for detox. I'm so fucking happy thing. Hashtag oh my god. Hashtag say. Hashtag oh my god. Hashtag say. Üç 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 ama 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 geliyorlar, yüklü geliyorlar, yüklü yüklü yüklü. Öldüm. Ya son saniye yani bana çarptı. Ben öldürdüm. Yani ben öldürdüm sonra.
Hala tik yargı dağıtıyor. Tik. Yani tik. Oo tik oha lanmış. Aa. Görevimizi tamamladık hemen. Güzel. Edgar'ı açsam mı acaba ya? Edgar'ı açamıyorum. Çok sinirliyim. Bir, bir hesap hemen. Ama iki yüz krediye ihtiyacım var. beş yüz, altı yüz, yedi yüz. yedi yüz oluyor evet. sekiz yüz, dokuz yüz, yedi yüz olsa alırım aslında. Fiyatı uygun, otuz T L'ye mi? otuz elmasa geliyor. Galiba. Knockout. Knockout'ta ben şey seçtim. Dynamike. Dynamike'la iyi oynuyorum genellikle. Ama siz varken kötü oynuyorum nedense. Bak şimdi kötü oynamazsam ben bir şey bilmiyorum. Normal takım çok iyi gelmiş. Max. No, please. Please. Got a house. Don't mess with the restroom. Please. Son ka kaçmayı başardım. Bak buraya girdi. Evet, kim kesmiş? Tabii ki de şey kesmiş. He, üç tane. Please. Brian. What the fuck? Sıkıntı. Evet, no bravo da kutlarıyor. İyi oynadığımı düşünüyorum. İki kill en çok hasar. Aferin bana. dokuz oldu.
Sıcak bölge. Hangi harita ona göre? Mike. Mike. Burada Mike. Mike says gone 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 go go yes yes. Böyle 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 böyle. Ya niye kesiyorsun? Kulüpte şov yaptım. Hayatlarını onları hep patlatmıştık ama forma. Aa, bunlar. Canlı yayında olduğumu şu anda kimse yani haberi yok. on yedi kişinin haberi var galiba. on yedi kişi izlemiş çünkü. He, küçük short çekmiştim ama şu, şu anda şu short short dikkatleri kızdırıyorsun. Benim burada olduğumdan tek sizin haberiniz vardı dedim ama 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 ölmek de bırakmayı öldür. Bak ben ultim doldu şimdi. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Geldik ama oha, iki tane ulti basmış. Söz gıcık etti benim. Açılı oyuncu zaten. Bugünlük bu kadar. Başka video.